Evet, çıkarma işleminde verilmeyen eleman. Tekrardan her basamağı ayrı bir işlem olarak değerlendiriyoruz. Nasıl? Şöyle ki burası ayrı bir işlem olarak, ayrı bir çıkarma işlemi olarak. Yani bu neydi? Eksilen. Bu neydi? Çıkan. Bu neydi? Fark. Neydi? Bir çıkarma işleminde eğer eksilen bilinmiyorsa ne yapıyorduk? Çıkan ve farkı toplayarak eksileni buluyorduk. Yani 4 artı 2 eşittir 6. Bu bizim üçgenimizdi. Üçgenimiz 6. Devam ediyorum. Aynı işlemi onlar basamağında yapıyorum. Bakıyorum. Yine eksilen, çıkan. Hatta şöyle yapalım. Şunları sileyim. Kafanız karışmasın. Şöyle hemen. Eksilen, çıkan ve fark. Bu defa çıkan verilmemiş. Çıkan verilmediği zaman hangi işlemi yapıyorduk? Çıkarma işlemi yapıyorduk. Bir çıkarma işleminde eğer çıkan verilmezse eksilenden farkı çıkarıyorduk. Ama şöyle bir durum var. Eksilenden farkı çıkaramayız. Neden çıkaramayız? Çünkü eksilen farktan küçük. Dolayısıyla buradan bir onluk alıyoruz. Aldığımız onluk ne oluyor? 15 oluyor. 15'ten 8 çıktığı zaman sonuç 7 oluyor. Üçgenimiz 6 idi. 7. Buradan bir onluk alındığı için burada 2 kalıyor. 2'den 2 çıktığı için yıldızımız da 0 oluyor. Dolayısıyla 6, 7 ve 0'ı topladığımız zaman sonuç 13 oluyor. 13'ü bilenler bu soruyu doğru olarak yanıtladılar.